Uğur Kurs'un bin dokuz yüz altmış sekizden beri kazandıran geleneği devam ediyor. Yarım asrı aşan deneyimiyle yirmi birinci yüzyıl eğitim anlayışını bir araya getiren Uğur Kurs, tüm sınava hazırlık gruplarında öğrencilerin hedefe yönelik çalışma bilincine sahip olmasını sağlıyor. Her biri kendi alanında uzman, deneyimli ve başarı idealine sahip akademik kadrosu hem öğrencilere hem de velilere güven veriyor. Özgün ve zengin içeriklere sahip yayınlarıyla başarının kaynağını öğrencilere sunuyor. Her öğrencinin farklı olduğuna inanan Uğur Kurs, kişiye özgü öğretim modeli tespiti yapmasını kolaylaştırıyor. Öğrencilerin servis tabanlı yönetim sistemi Stoics'u kullanarak deneme sınavlarında cevaplayamadıkları soruların çözüm videolarını izlemesini sağlıyor. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik birimi desteğiyle hedef odaklı ve kendini tanıyan bireyler yetiştiriyor. Birebir görüşmeler sayesinde velilerin öğrenci gelişimi ve kazanımları hakkında takip yapmasını sağlıyor. Velilere yönelik eğitimlerle öğrencileri tanıyan, bilinçli ve ekip çalışmasına hakim ebeveynler kazandırıyor. Uğur Kurs, şeffaflık vizyonuyla velilerin tüm sorularını yanıtlayarak onlarla bağ kuruyor. Öğrencilere sağladığı destekle kurslarımızda her zaman güvende hissetmelerini sağlıyor.
On Kasım, on Kasım, on Kasım benim en büyük yasım. On Kasım, on Kasım, on Kasım benim en büyük yasım.
Evet ve izleyicileri, bugün dokuz Kasım iki bin yirmi bir günlerden, çok özür dilerim, günlerden Salı. Karşımda çok özel, çok değerli, güzel bir insan var. İster istemez e, esinleniyorsun, ister istemez heyecanlanıyorsun. İki elim bir ayağıma kavuştu, e, karıştı derler ya, o misali karşımda meslektaşım var. O yüzden e, kendisinden ve sizlerden özür dileyerek yayınıma kaldığım yerden ve her zamanki gibi başlamak istiyorum. Dediğim gibi biz Bulancak Haber T V olarak bir tarafımızda Gri Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı Rüstem Güngör'e merhaba diyerek, Erdoğan Harita, Cansu Erdoğan Uçar Hanımefendi ve Şenol Yaşar'a, Özen Kitap Kırtasiye sahibi Ahmet Kara'ya ve bizi biz yapan, bize özellik ve bize misyon katan Bulancak Uğur Kursu'na buradan selam olsun diyoruz. Ve bugün özellikle Giresun'un batıdaki ilk kapısı, aslında ev sahibi diyebileceğimiz bir ilçemiz. Bütün ilçelerimiz, on altı ilçenin iki tanesi burada olduğuna göre on dört, on beş, on altı, on dördü doğuda olan ilçemizin giriş kapısı olarak Piraziz ve Bulancak'ın karşıladığı bir noktada ev sahibi nitelikte olan Piraziz ilçesinin o güzel Bizim Piraziz gazetesi genel yayın yönetmeni Nur Kılıç hanımefendi ile birlikte olacağız. Onunla hoş sohbetimiz olacak. Onunla birlikte bugünü ve daha öncesini değerlendireceğiz ve bu anlamda sunumlar yapacağız. Ama öncesinde Türk tasavvuf müzikisi e, icrasını yapan Mehmet Dura kardeşimize de selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. İnşallah onunla da ilgili olarak önümüzdeki günlerde inşallah güzel bir çalışma yapar ve güzel bir birliktelikle onunla da size merhaba deriz. Ben daha fazla sözü uzatmadan Nur Hanım'ı şu anda yanı başıma aldım. Nur Hanım, şu anda görüşü, görünüyorsunuz. Siz de eğer kendi monitörünüzden takip edebilirseniz e, ekranda kendinizi göreceksiniz. Hoş geldiniz diyorum. Piraziz'in o farklı ev sahipliği yapmanın ötesinde güler yüzünüz, hanımefendi olmanız, hani kadınlarımız bu ülkeyi güzelleştirecek, kadının olduğu yerde ferah, refah olduğu bir noktada hem güzelliğinizle hem mesleğinizdeki duruşunuz ve ilkenizle birlikte ortaya koyduğunuz meslek aşkınızı bugün fazlasıyla gerçekleştirdiniz. Her ne kadar diğer il ve ilçelerden bugünkü olaylara istinaden bir basın toplantısı ya da açıklaması olması, olmamasına rağmen siz olayın ta içindeydiniz ve şunu da itiraf edelim, siz olmasaydınız orada daha nahoş durumlar olabileceğini de ifade etmek istiyorum. Çünkü kadınların olduğu yerde ister istemez bir tertip, bir düzen olduğunu biliyorum ve bu bilgiyle birlikte öncelikle Nur Hanım kimdir? Nur Kılıç, Piraziz'e, Piraziz bizim Piraziz gazetesi genel yayın yönetmenliğine geliş
Öncelikle çok teşekkür ediyorum bu akşam davetiniz için Bulancak Habernet.
Evet.
Değerli, daha önce Bulancak'ta gazetecilik yapıyordum biliyorsunuz.
Evet.
Egemen Gazetesi, ayrıca Gazete Işık. Ee, yaklaşık dört yıldır